Selamlar. iki bin yirmi üç yılındaki en iyi O L E D T V olarak isimlendirilen Samsung yetmiş yedi S doksan beş C modelini sizlere tanıtacağım. Üretim yeri Slovakya olan bu O L E D T V, gerçekten alınmaya değer mi? Videonun sonunda göreceğiz. Bu tarz faydalı içerikler için videoya like atmayı unutmayın. Öncelikle, bu O L E D T V modelinin normal bir O L E D teknolojisine sahip olmadığını belirtelim. Bu T V, Q L E D ve O L E D ekran teknolojisinin karışımından üretildi. Bu sayede, görüldüğü üzere, siyah ve beyazların yanı sıra, diğer renk tonlarında da, mükemmel doğruluk sunabiliyor ve nit değeri oldukça yükseliyor. iki bin niti aşan bir ekran parlaklığına sahip olan T V'de, ısınma sorunları çözüldüğü için, normal bir O L E D T V gibi, ekran yanması sorunu yaşanma ihtimali oldukça düşük. Quantum H D R O L E D Plus'a sahip olan S doksan beş C modeli, gerçek dört K çözünürlük sunabiliyor ve dört K yükseltme özelliğine sahip. Yani, karşıdaki yayın Full H D olsa da, cihaz, yayını yüzde doksanlara varan oranda dört K'ya çevirmeye çalışır. Nöral kuantum işlemci, içerikteki her kareyi, ince ince analiz eder. Bu modeli, özellikle oyun severler de, fazlasıyla tercih ediyor. Motion Cellerator Turbo Pro ve tam, dört portta, yüz kırk dört hertz ve H D M I iki nokta bir bağlantısına sahip olunması, fazlası ile tatmin edici. Pantone onayı alan, ender T V modelleri arasında gösterilen, S doksan beş C, ultra geniş izleme açısı da sunuyor. Yani, on derecelik açılar ile izleseniz de bu T V'de görüntü kaybı yaşamazsınız. Ses hususunda da, oldukça başarılı olan, S doksan beş C, nesne takipli ses sistemine sahip. Aktif ses yükseltici ve uyum sağlayan Ses Plus bulunması da, ses yönünden tatmin edici performansın çıkması sağlanıyor. Dolby Atmos ve Q-Symphony özellikleri, cihazın üst segment bir T V olduğunu hissettiriyor. sekiz hoparlöre sahip olan cihazın, toplam ses gücü yetmiş watt. Bu yönü ile, bir ses sistemine ihtiyaç duymanızın önüne geçilecektir. Smart kısmı, oldukça akıcı ve yıllar geçse dahi kasmayan T V'de, izlemeye dair tüm uygulamalara erişebilirsiniz. Samsung uygulama mağazasında, birçok uygulamaya rahatlıkla erişebilirsiniz. Cihazda Türkçe sesli komut bulunuyor. Aynı anda, ekranı ikiye bölebileceğiniz bu T V'de, bir tarafta içerik izlerken, diğer tarafta telefonunuzun ekranını yansıtabilirsiniz. Akıllı kalibrasyon ve süper ultra geniş oyun görünümü bulunan cihazda, en güncel Wi-Fi ve Bluetooth versiyonlar bulunuyor. Dahili uydu alıcısı da içinde olan cihazın kumandası, solar cell'i. Yani, gün ışığından şarj olabilmesi sayesinde, pile ihtiyaç duymazsınız. Sonsuz tasarımı oldukça dikkat çekici olan bu O L E D T V'nin, dört tarafı çerçevesiz. Takılabilir ince bağlantı kutusuna sahip olması, cihazı farklılaştırıyor. Bu kutunun, kablo karmaşasını ortadan kaldırdığını söyleyebilirim. Slim Fit duvar montaj desteğine sahip olan cihaz, duvarda mükemmel bir görünüme sahip.
Sonuç olarak, normal bir OLED T V modeline nazaran, ekran yanması olasılığının düşük olması ve yine sıradan bir OLED T V gibi, nit değerinin düşük olmaması, cihazı farklılaştırıyor. Uygun fiyat avantajları ile satılan bu cihazın, alınmaya değer olduğunu düşünüyorum.